Herkese merhaba. Bugün Vulcan Forged'i tanıtacağız. Tanıtmadan önce kendi yorumuma geçmek istiyorum. Baktığımız zaman bir Metaverse projesi. E, tabii ki Metaverse'lar ileride daha da çok değerleneceğini düşünüyorum açıkçası. E, şu anki fiyatı on dolar civarında. Ben de zaten on dolardan aldım bu coin'i. E, arzı düşük, yirmi milyon adet arzı var. Bu da oldukça iyi bu fiyattaki bir coin'e göre. Dediğim gibi projeyi beğeniyorum. O yüzden iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Tabii ki bunların hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi düşüncelerimdir. Dilerseniz Vulcan Forged nedir, ne işe yarar ona geçelim. Pazar yeri ödemelerinde ücretlerin karşılanmasını, Vulcanverse arazisinde ve diğer varlıklarda stake yapabilmeyi, oyun varlık düzeylerini yükseltmeyi ve sürdürebilmeyi, oynayarak kazanılan ödülleri almayı ve oyun geliştiricilerine N F T DApp Incubation programına erişim sağlayabilmeyi amaçlıyor. Vulcanverse on bin arsadan oluşan bir Yunan-Roma metaverse'üdür. Bunlara ek olarak Vulcan Forged Yunanistan, İngiltere ve Ukrayna'ya yayılmış otuz çekirdek üyeden oluşuyor. Ana ofisleri Yunanistan'ın Atina kentinde bulunuyor. dokuz şirket bünyesine ayrılmış ve C E O Jamie Thompson tarafından yönetiliyor. Evet, videomuz bu kadardı. Herkese iyi günler diliyorum.